2, 3 tane kirpik yapacağız. Bakın buradaki kirpiklerimizi yapalım. Çok büyük yapmayalım kirpiklerimizi. Evet arkadaşlar, burada iğnemizi taktık. İsterseniz geri dönüşümlü yapabilirsiniz ama bir sıra daha üzerine gideceğim için devam ediyorum. Bir üst sırada da takabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir sıra önceden söylemişim ince iğneyi kullanın diye. Bundan da devam edebiliriz. 2, 3. zürafamızı yapıyoruz. Bakın 1, 2, 3. Üçüncü zürafamızın içine 3 tane pırpır yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen yanındaki zürafamıza batıyorum. Bunun 1 oluyor arkadaşlar. Bakın bunu da sayıyorum. Yanındakine batıyorum. 2 oldu. Bir yanındakinden birlikte 3. zürafamızı yapmış olduk. Aynı şekilde 3 tane kirpik yapalım içine. 1, 2, tekrar bir yanındakine batıyorum. Üçüncü zürafamızın içine 3 tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Hemen yanındaki zürafamıza bir tane zürafa yapıyoruz. Onun yanına ikinci zürafamızı yapıyoruz. Bir yanına yine aynı şekilde üçüncü zürafamızı yapıyoruz. Ve burada 3 tane de kirpik yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu sıramızda devam edelim. Arkadaşlar en üst sırasındayız. Boncuğumuzu koyduğumuz yerde isterseniz bu boncukları kullanmadan da yapabilirsiniz arkadaşlarım. Bakın burada en son pırpırımızı yaptığımız üçüncü pırpırımızın son kirpiğin içine batıyorum. Bu aradaki mesafeler yaptığınız zürafaya göre 2 tane de koyabilirsiniz arkadaşlar zürafanızı, 3 tane de koyabilirsiniz. Bunu ilk başta 1-2 tane deneyim modelinizi sizin elinizdeki zürafa yapımına göre biraz daha fazla veya eksik olabilir. Denedikten sonra yaparsanız daha da güzel olacaktır. Bakın diğer pırpırımla kirpiğimizle beraber buna battım ve diğerine battım. Tekrar üçüncünün içerisine ipimi uzatarak düğümümü sabitliyorum arkadaşlar. Biraz büyük bırakıyorum. İçini dolduracağımız için tekrar aynı yere geri dönüyorum. İpin içerisine de dönebilirsiniz. Kirpiğin içerisine de. Burada içine sık iğne yaparak devam ediyoruz. 1 2. Bakın arkadaşlar, uzatmış olduğumuz ipe göre bu sık iğnelerin dolgusu da değişebilir. Fazla veya eksik olması çok fark etmez arkadaşlar. Elinizin ayarına göre bunları ayarlayabilirsiniz. 5 oldu. 6 7 8 9 10 tane olması yeterli olacaktır. Arkadaşlar burada bantımızı koyduk. Boncuklarımızı rahat alabilmek için bir tane boncuğumuzu aldık. Bunu yapmasanız da diğer taraftan da alabilirsiniz. Ben soran arkadaşlarımız olduğu için arada da bu şekilde yaparak sizlere paylaşmak istiyorum.
Boncuğumuzu aldık. Hemen yanına bir düğümümüzü atıyoruz. Ve yine içerisine 9 tane sık iğne yapalım. Bu sizde 9 olur, 10 olur dediğimiz gibi uzatmış olduğunuz ipe göre değişebilir arkadaşlar. Biraz daha sıklaştırarak yine yapılabilir. Bakın en son 3. pırpırın içine yine düğümümü atıyorum ve tekrar aynı şekilde diğer kirpiğimizin içine batarak yaklaştırarak arkadaşlar düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde yine bakın bir tane daha göstereyim. Üçüncü pırpırımıza bazen kirpik bazen pırpır diyebiliyoruz arkadaşlar bu uzatmış olduğumuz zürafaların modeline. Bakın ipimizi uzattık. Tekrar geri dönüyorum. Diğerinde yapmış olduğumuz gibi 9 veya 10 olabilir. Sık iğne yapıp tepesine bir boncuk koyup tekrar sık iğne yapıp diğeriyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Bir tane daha gösterelim arkadaşlar. Bakın en son kirpiğimizin içine batmıştık. Tekrar bir sonraki kirpiğimizi yaklaştırıyorum ve burada düğümümü sabitliyorum. Üçüncü yapmış olduğumuz kirpiğimizin içerisine ipimizi uzatarak yüksekliğini ayarlayarak bu şekilde düğümümüzü atıyoruz. Geri dönerken isterseniz bu şekilde dibine de düğüm atabilirsiniz. Veyahut da baştaki kirpiğimizin içerisine de düğüm atarak dönebilirsiniz arkadaşlar. Her iki türlü de oluyor. Yine aynı şekilde ipimizin boyunu ayarlıyoruz. Burada boncuklu veya boncuksuz. Bakın bir de bir tanesinde boncuksuz yapalım burada.